Eğer ki hayatınıza böyle kafa karıştırmaya çalışan üçüncü şahıslar girmeye çalışırsa, geriye dönüp partnerinize verdiğiniz sözleri hatırlayın. Çünkü söz vermek karşı tarafı umutlandırmaktır. Bir anlık heves uğruna sözünüzü tutamayacak olursanız, geride bıraktığınızın umutlarının nasıl yerle bir olacağını düşünün. Çünkü bırakıp gitmek kolaydır. Zor olan aile olmaktır.
Fularını vereceğim demiştin.
Doğru. Füler. Gerçi bana da bayağı bir uğur getirmişti ama... Neyse hadi sahibinde dursun şimdi.
Madem öyle, o zaman sende kalsın.
Fırat anlattı bana. Ee, bizim dükkanın cezasını ödemişsiniz. Sağ olun. Ama biz borcumuzu...
Biz Fırat Bey'le konuştuk. İçiniz rahat olsun. Kimsenin kimseye bir borcu yok yani.
Teyzem sen ne ettin?
Ne yapmışım oğlum?
Niye çağırdın Nazları buraya?
Abla gerçekten sen mi çağırdın?
Evet, ben çağırdım. Cezamızı ödedi demedin mi sen oğlum? Kız bize iyilik yapmış. Altta mı kalsaydık?
Şans getirsin, bereket getirsin, güzellikler getirsin.
Şart değildi.
Olur mu öyle şey? İncelik etmişsiniz, getirmişsiniz. Teşekkür ederiz.
Öyle mi? Otursaydınız yabancı değiller çünkü. Yani bizim dünürlerimiz. <laughs> Melike kızım, gelinim, Fırat'ın sözlüsü.
Mutluluklar dilerim. İyi akşamlar herkese.
Daha tatlı yiyecektik.
Çok güzel ağırladınız bizi. Her şey çok lezzetliydi. Teşekkürler. Tatlıyı da sözlüm ve ailesiyle yersiniz artık.
Nasıl?
Taylan, ben bir karar verdim. Nasıl söylenir bilmiyorum ama... Taylan, ben bir an önce evlenelim istiyorum.
Gerçekten mi?
Gençlik yemeklerim de var. Öyle aklıma estiği gibi yaptığım, sınır kural tanımadığım, büyüdüğüm yemeklerim de var tabii.
Çok içten bence.
Beni büyüten yemekler.
Çok da gerçek.
İşte hayat bu dedirten. Bir kadına benziyorlar. Önce soğuk, yaklaşmaya bile cesaret edemediğin, sonra öğrendikçe sevdiğin, içinin aslında sıcacık olduğunu anladığın. Meğer ben hiçbir şey bilmiyormuşum dersin. Kalbin artık eskisi gibi atmıyordur. Onunla hayata bambaşka bakarsın. Mesela bir menemen bile artık bir menemen değildir senin için.